Merhaba arkadaşlar. Azat'ı geldiğimden beri göremedim. İçeride bir de kerata iyice huyu suyu şey olmaya başladı. Köpeklere dalıyor. Direkt gidiyor, dalıyor. Şimdi Azat'ı çıkaracağız. Azat! Lan! Lan paşam benim. Lan paşam benim. Neredesin lan sen?
Azat gel.
Neredesin lan sen?
Azat gel.
İyice büyümüşsün ha. İyice, iyice büyümüşsün Azat.
Azat gel.
Dur. Tamam, tamam.
Dur.
Fıstık. Yapma öyle. Azat. Azat dur. Azat dur, üstüme gelme.
Gel.
Düşüreceğim beni.
Gel. Gel oğlum gel.
Ne haber Azat?
Gel ben oğlum.
<coughs> Tamam, sakin olun. Aralarınız ara işte bak bak gene aynısını yapıyor ya.
Gel oğlum.
Zalo, bu Azat senden ne istiyor lan? He? He? Sen bir şey yapmıyorsun, karışmıyorsun.
Ne oldu?
O sana karışıyor. Azat. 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 Ne haber paşam ya? Ha, aranız düzelsin, tamam mı?
Gel oğlum.
Zalo. Sen bir şey yapmıyorsun biliyorum.
Bir eşek ne oldu?
Bakın Firmino'nun karnı iyice şişti arkadaşlar. Son durum ne? Oynuyorlar mı birbirleriyle yok?
Oynuyor şu anda, bir şey yapmıyorlar. Ben bıraktım 3-4 gün peş peşe gitti geldiler. Şu anda sıkıntı yok. Başkası devreye girdiğinde yine
Başkası devreye girdiğinde araları bozuluyor.
gel bak.
Yaman.
Gel. Gel.
Azat.
Gel oğlum gel. Gel.
Dün göremedim dün.
Gel bak.
Hem hava biraz soğuktu hem biraz ağrılarım vardı.
Gel.
Azat'ı da 12. günde gördük. 12. 13. günde. Şimdi açamıyoruz. Yani bunu babam da iyi anlamış. <laughs> Eşkek.
Gel.
Üstüme zıplama. Ağrıyor her tarafım zaten.
Gel oğlum.
Bunu babam da iyi anlamış. Açtığın zaman gidiyor. Ne yapıyor baba?
Gidiyor. Dün bıraktım ta orada koyun sürülerinin köpeklerine gitti. Burada da şimdi bugün erken geldi. Zalo'yla fıstık gittiler. Yaman gitti. Zor çevirdim. Bak köpekler orada.
Bizimkiler de mi orada?
Bizimkiler geldi işte. Zalo'yu çağırdım. Gittim orada döndürdüm geri. Bu olsaydı kesin orada dalaşmıştılar.
Antika.
Köpekler erken geldi bugün. Yoksa serbest bırakırdım.
Antika. Fıstık.
Dün bıraktım. Ta oradan koşarak gittiler koyun sürülerine, orada köpeklere.
İş o iş. Valla bunun bu huyunu nasıl yapacağız? Bunun huyu değişmesi lazım.
O oturacak.
Ya da bir gün bunu güzel bir kıstıracaklar.
Babası dolandırıyor zaten. Babası bir gün binecek buna.
Buna mı binecek?
Binecek.
Babası.
Babasına kafa tutuyor. Gidiyor babasının önünde dikiliyor. Babasına şey yapmaya, binmeye çalışıyor.
Ulan Azat, ulan Azat, ulan Azat.
Dur oğlum.
Ama hayatın hatasını yaparsın Azat.
Babası hem Zalo'ya hem buna gıcık gitmiş. İkisini de bırakmıyor.
He vallahi ikinizi birden söyleyeyim yani, haberin olsun.
Zalo'ya da gıcık gitmiş, buna da. İkisini de dolandırıyor.
Yok, Zalo'yu seviyor. Zalo gene gidiyor Azat'ın ağzını yüzünü öpüyor da Azat babasına öyle bir hata yapmasın bence.
Valla Azat yapışırsa zaten
Evet, Azat'a bir yapışırsa yani Azat'ı yerden yere vurup öyle bırakır. Heh, bak bak bak.
böyle inat ediyor. Babasının önünde tikiliyor.
Yok, o bence şeyden yapıyor ya.
Yok, hırlıyor. Azap bırakmıyor yani. Azap çok sinirlenmiş. Geçen bunlar boğuşmasından ikisine de tavırlamış.
Niye böyle yapıyorsunuz ya?
Bak.
Aa, hırlıyor mu?
Tabii. Azap istemiyor.
O demek ki o zaman Azat ona böyle kafa tutuyor. Böyle bir titreşim gönderiyor.
Geçen burada Azat'ın burnunun önüne dikildi. Azat alacaktı da ben bırakmadım. Azap bunu yıkacak. Bir çaresi yok.
Azat tehlikeli sularda yüzüyorsun ha. Azat sen sabırlısın gerçi ama paşam benim. Sen gene de öyle bir şey yapma, tamam mı? Sen de yapma babana. Tamam mı? Üçkağıtçı seni. Eşşoğlu eşek seni. Fıstık. Fıstık. Fıstık.
Fıstık üçkağıtçı, fıstığı içeri koyamıyorum.
Niye?
Tam oraya götürüyorum. Üçünü koyuyorum, bu kaçıyor.
Fıstık çok akıllı. O bağlanacağını biliyor.
Zümrüt boğuyor bunu.
Zümrüt bunu boğuyor mu?
Bu da boğuyor.
Kıstığa mı yükleniyorlar hepsi?
Hepsi buna yükleniyor. Annesi bile fıstığa yükleniyor.
Yani köpekler gelişim aşamasında olduğu için 10-11 gün burada kalmadık. Babam da tabii ki görmüş neler olduğunu.
Oğlum. Oğlum. Kuzu.
Seni tanımıştır geldiğin zaman baba.
Evet, tabii tanıdı. Şimdi burada geldi kucağıma yattı. Burada geldi benim kucağıma böyle böyle akıllı yattı benim kucağıma. Değil mi oluş? Değil mi oluş? Bunun arkası dar, önü çok geniş. Bu biraz 2-3 yaşına geldiği zaman çok can yakar.
Yakacak öyle görünüyor.
Yani çünkü arkası ince, önü tam bir kangal.
Şu an hala o çocukluk şeyleri var üzerinde.
Tabii ergen çocuk gibi.
2 yaşına geldiği zaman, yok fiziksel olarak şu an var, 2 yaşına geldiği zaman bir de baksana arkadaşlar, yani Zalo'yu şey yapmış.
Zalo?
Zalo'yu bastırmış Azat.
Zalo birkaç gün gezilere gelmedi benimle.
<laughs> Sen bakışlara bak.
Azat'ı bıraktığım için benim oğluşum gelmedi benimle, değil mi oğlum?
Zalo. Zalo'nun babamın köpeği biliyorsunuz.
Oğluşum benim oğluşum.
Eski izleyiciler bilir.
Akıllı, çok akıllı bir köpek. Çok zeki. Söz dinleyen, komut dinliyor.
Zalım yabana gidiyor ya. Başka bir şey yaptığı yok.
Zalım hadar, biz hadar deriz yani. Zalım erken sezinlenen bir köpek.
Evet, sezgin.
Orada oturuyordum. Hemen orada köpekleri gördü, hücumladı.
Kışın da öyleydi. Mesela o zamanlar daha da küçüktü.
Kışın da öyle, evet.
Bir bakıyorduk Zalo şuralarda geziyor.
İşte
Sonra bir baktık Zalo bir şey kovalıyor. Önünde tilki milki.
bunların birbirleriyle boğuşması kötü oldu yani.
Seziyor yani, çok sezgin.
Kışın en azından ikisi bir yabana gittiklerinde birbirlerine sahip çıksalar iyi olur.
Yok, araları düzelir. Şimdi şu verebileceğimiz köpekleri verebilsek.
Vereceğiz ya.
Yani izleyicilerimiz içinden isteyenler de varsa.
Biz azaltmamız lazım. 1, 2, 3,
Kim 1 2 3? 1 kim?
4.
1 kim baba?
Bunlar kalacak olanlar.
He. Değil mi? Zalo mu diyorsun?
Zalım, Azat, Azap, Firmino. İşte ya 4 veya 5 tane, diğerlerinin hepsini sahiplendirmemiz gerekiyor. Çünkü çok fazla, bizim bakım oranımız da düşüyor.
Kışın zaten biz burada yani görmeniz lazım. Hiç bir yere gidemiyoruz. Yalla malla sobanın üstünde bütün gün yal yapıyoruz. Yani dediğim gibi ben hep
Sabah kalktım hepsine ikişer tane ekmek verdim.
imkanım olsa ben hepsine bakacağım ama zorluyor. Bir de şimdi bu işte başımıza da bu olay gelince iyice şey yapacak bize.
Gel oğlum. Gel bakayım. Duman hamile olup olmadığını bilmiyorum. Duman sanki boş.
Duman mı?
Evet. Sultan da boş gibi gözüküyor.
Dumana bakacağız. Bu arada enteresan bir şey var.
Azap.
Azap beni gördüğünden beri morali çok bozuk arkadaşlar. Hayvan demek ki bunu fark etti.
Azap.
Şimdi babam söylüyor. Seni diyor gördüğünden beri morali bozuk.
Azap seni gördüğünden bu yana Azap'ın keyfi yoktur. Azap normalde açtığımda fırlar giderdi. Gitmiyor şimdi.
Evet, ben de fark ettim. Morali bozuk.
Açıyorum, hiçbir yere gitmiyor. Morali bozuk. Geliyor, dolanıyor, evin önüne geliyor. İçeri girmeye çalışıyor seni görmek için.
Azap evet.
Azap karakterli köpek. Azap sezinliyor her şeyi.
Şimdi Duman'ın geçen sefer de karnı şiş gibiydi.
Duman boş gibi gözüküyor, bilmiyorum.
Mesela bak baba geçen sefer de böyle yattığı zaman karnı böyle şişiyordu. Duman hamile olabilir. Zeyno ne oldu kızım? Niye üşüm ya? Zeyno'nun da morali bozuk.
Zeyno da Firmino'ya zıt düşmüş.
Allah yakında doğum da olacak.
Firmino onun ayağı da neyse şey olmuş ama yaralanmış. Bir şey mi kesti?
Yo, bunlar ufak tefek boğuşuyorlar ya. Böyle birbirlerini ısırıyorlar. Duman. Duman. Kızım.
Yaman Reis artık aynı kaderi paylaşıyoruz seninle Yaman Reis.
Dün bıraktım.
Beraber ameliyata gidelim. Erzurum'da ameliyat oluyorum. Doktora sordum. Yaman'ın tomografilerini gönderdim. Gösterdim. Dedi ki ben köpekten anlamam dedi. Sen ilk önce kendini iyileş, ondan sonra köpeği düşünürsün. Orada dedim bakarım şimdi çene cerrahı. Sonuçta aynı şeye, kemik şeyine yavaş dur. Aynı kemik şeyine sahibiz.
Gel sen gel.
Orada bilgi alamadım. Gerçi İstanbul'da doktorlar bize şey yapacaklar. Şöyle bir hafta iki haftaya kendime geldiğim zaman inşallah bakalım. Yaman'ı şey yapacağız. Bu çene işi zor arkadaşlar. Doktor da bana söyledi. Çene sıkıntı. Yaman'la aynı kaderi paylaşıyor. Yaman kendini yalnız hissetmesin diye ben de gittim çenemi kırdım. Yaman Reis'le aynı şey yapıyoruz. Değil mi Yaman Reis? Azat bakma öyle uzaklara. Gezmek istiyorsun değil mi?
Köpekler gidelim.
Gezmek istiyorsun değil mi Yaman? <laughs> Azat dur seni. İş yolu işik. İş yolu beş kulak. Bak buran yara oldu. Bura kaldı böyle. Rahat durmadın gittin dövüştün. Seninle biz ne yapacağız bilmiyorum. Sen değil, sen değil.
Hayır, hayır, hayır. Birbirine düşüyor. Tamam oğlum, köpekler var. Hayır oğlum, hayır. Hayır. Gel. Şimdi gidecek oraya, onlar da gelecek.
Yok ya bir şey yapmaz da davar nerede?
Ha.
Ha burada mı?
Köpek orada buraya bakıyor.
Köyden bayağı insanlar gitti. Son kalanlar böyle davar sahipleri bir iki kişi daha.
Gel oğlum şu. Gel oğlum. Gel gel oğlum.
Dumanın memeleri bayağı düşmüş sanki ya. Azat ol.
Gidelim oğlum. Gel seni yerine götür. Azap.
Arkadaşlar böyle yavaş yavaş videolarımıza başlayacağız.
Azap. Gel oğlum, gel yerine gidelim. Hadi oğlum.
Yavaş yavaş düzeleceğiz. Yavaş yavaş da videolarımızı sizden eksik etmeyeceğiz.
Fıstık. Fıstık. Hadi kızım. Gel.
Hadi gitsinler yerlerine.
Ben onu götüreyim.
Tamamdır.
Gel oğlum gel.
Video beğenmeyi unutmayın.
Hadi oğlum şimdi. Gel yerine. Git gel fıstık.
Gördüğünüz gibi böyle Azat'ı açamıyoruz çünkü gidiyor.
Gel fıstık.
Köpekler de alıyor. Duman Firmino'nun hamileliği kesin. Sultan da öyle. Duman bakalım Duman nasıl olacak bilmiyoruz. İnşallah bu sefer Boğar'la Duman'dan yavruları alacağız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.